Selamlar, ben Sezgin Seven. Algoritma ve veri yapıları serisinde flowchartlar, yani Türkçesiyle akış diyagramları ile devam ediyor. Flowchartlar bir algoritmayı görselleştiren öğeler. Karmaşık süreçleri diyagramlar ile net bir gösterimde toplar. Basitliğinden ve anlaşılabilir olmasından dolayı da karşıdaki insan ister teknik bilgisi olsun ister olmasın rahat bir şekilde aktarılmasını sağlar. Bu videodan sonra şöyle bir flowchart'ı çizebilecek seviyeye geleceğinizi düşünüyorum. Dilerseniz başlayalım. Flowchart'larda her şekil farklı bir anlamı temsil eder. Bunlardan en çok kullanılanları şöyle. Başla dur, akış şemasının başlaması ve durmasını temsil eder. Akış yönü, adından da anlaşılacağı üzere akış yönünün gösterilmesi için kullanılıyor. Veri girişi ve çıkışı, kullanıcıdan alacağımız verileri ve ekranda gösterdiğimiz çıktıları temsil eder. Karar, bir işlem sonucundan iki yönlü bir dallanma yapar. Karar sonucu doğru ise akış bir yönden, yanlış ise diğer yönden devam eder. İşlem, veri üzerinde aritmatik veya mantıksal işlemler yapabileceğimiz semboldür. Bir şekil daha var göstereceğim. Ona da videonun sonuna doğru değineceğim. Şimdi bu semboller bir kenarda dursun ve birkaç örnek yapmaya başlayalım. İlk örneğimizde kahve yapalım. Kahveyi severiz, yakıtımızdır. İlk olarak algoritmayı başlattık. Ardından kahveyi kupaya koyduk. Su ekledik. Süt ister miyiz? Bunu baklava şeklindeki karar sembolüyle yapacağız. Süt istemediğimiz durumda direkt karıştırma aşamasından devam edeceğiz. İstersek de süt ekleyeceğiz. Bunu da dışarıdan input aldığımız köşegen sembolüyle göstererek yapacağız. Sütü ekledikten sonra karıştır aşamasına geçeceğiz ve çıktı olarak da kahvemiz hazır. Ve tabii ki algoritmayı sonlandırıyoruz. Diğer bir diyagramda ekrana birden yüze kadar olan sayıları yazdıran algoritmayı çizelim. Yine başla dedik. İşlem sembolü ile indeks adındaki bir değişkene bir değerini atadık. Çünkü yazdırmaya birden başlayacağız. Bu işlemi kod yazarken değişkene değer atama gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir karar vermek lazım. Eğer bu indeks değeri yüzden küçükse ekrana indeksi yazdır diyelim. Ardından indeksi bir arttır ve karar aşamasına geri dön dedim. Bu işlem ta ki indeks yüzden büyük olana kadar devam edecek. yüzden büyükse algoritmayı sonlandıracak. Evet, şimdi bir nebze daha zorlu bir örnek yapalım. Kullanıcı girişi ve kaydı yapan akış diyagramını çizelim. Videonun başında bahsettiğim, sonradan göstereceğim dediğim sembol alt programdı. Bu sembol ile algoritmanın konusu dışında yapılacak outsource işlemleri ifade edebiliyoruz. Örneğin kullanıcı kaydı yapıyorsunuz ve veri tabanına gidildiğini de temsil etmek istiyorsunuz diyelim. Ama veri tabanında ne yaptığı o an o diyagram için gereksiz bir bilgi olacağından bunu alt program sembolü ile gösterip geçiyoruz. Aslında ifadesi böyle. Algoritmayı başlattık. Siteye girdik. Kullanıcıya soracağız. Hesabı var mı? Varsa login ekranına yönlendirelim. Eğer hesabı yoksa kayıt ol butonuna bastığını düşünelim. Kullanıcı bilgileri doldursun, gönder butonuna bassın. Alt program olarak sistemimiz kullanıcıyı kaydetsin ve login ekranına yönlendirsin dedik.
Şimdi kullanıcıdan e-mail ve şifre bilgilerini alacağız. Bilgileri kontrol edeceğiz. Doğruysa giriş sayfasına yönlendireceğiz. Yanlışsa girilen bilgiler yanlış mesajını basıp tekrar login ekranına yönlendireceğiz. Bu işlem ta ki doğru sonucu alana kadar devam edecek. Tabii ki burada üç beş kere kontrol edip sonra hesabı bloke etmek filan faydalı olacaktır ama o kadar ayrıntıya girmeyelim. Ardından da algoritmayı sonlandıracağız. Flowchart'ları önemseyin. Her algoritmanızı böyle görselleştirin. İleride yazılım mimarı veya başka üst düzeyde bir yönetici olduğunuzda böyle şekillerden yapacaksınız. Ve flowchart'lar bu çizimlerin atası. Ne kadar erken bu aşinalığı edinirseniz sizin için o kadar iyi olur diyerek bu videoyu burada sonlandırayım. Bir sonraki videoda algoritmalar için kompleksite, yani karmaşık analizi nasıl hesaplanır, nasıl yapılır, Big O Notation nedir, bunlardan bahsedeceğim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.